Merhaba Kanal Avrupa izleyenleri. Sektörün Aynası ekibi Güller Diyarı olan Isparta'da. Şu anda dinlenmek istediğinizde bulabileceğiniz en huzurlu mekanlardan birinde Büyük Isparta Oteli'ndeyiz. Yanımızda Büyük Isparta Oteli'nin Halkla İlişkiler Müdürü Rüzin Hanım var. Rüzin Hanım'la sohbetimize başlamadan önce arkadaşlarımızın sizin için hazırladığı VTR'yi izliyoruz. Sonrasında sohbet için biz buradayız. Öncelikle izleyenlerimiz sizi bir tanısın.
Ben Rüzin Özerhan, Büyük Isparta Oteli'nin basın, halkla ilişkiler ve organizasyon müdürü olarak görev yapıyorum.
Büyük Isparta Oteli'ni sizin ağzınızdan bir dinleyelim.
140 yataklı, 60 odalı, 2 suite odası olan bir otel. Şehrin tam merkezinde. En önemli korumaya çalıştığımız özelliğimiz personelimizin güler yüzü, o samimiyeti.
İleriye dönük neler planlıyorsunuz?
Biraz evvel de bahsettiğim gibi Büyük Isparta Oteli çok eski bir otel. Ve dediğim gibi halk kendini burada rahat hissediyor. Ispartalıların oteli diyoruz biz burası için. İleriye dönük de yine aynı yönde o samimiyeti, o sıcaklığı kaybetmeden biraz daha geliştirmek.
Uzun yıllardan beri gelen başarısını bu bakış açınıza, bu hizmet politikanıza bağlayabiliriz. Peki son olarak bizi izleyen, Sektörün Aynası izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Sektörün Aynası izleyenlerine ben Büyük Isparta Oteli olarak sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yolları Isparta'ya düşerse çayımızı, kahvemizi içmeye bekliyorum. Bu kapı tüm Türkiye'deki dostlara açık.
<laughs> Peki bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Efendim siz de umarım memnun kalmışsınızdır.
Kesinlikle.
Biz çok memnun olduk. Sizi de gelip geçerken yine çay kahve içmeye bekliyoruz.
Her zaman. Evet, Sektörün Aynası izleyenleri, Güller Diyarı Isparta'ya geldiğinizde sizi bekleyen, kapı size her zaman açık olan Büyük Isparta Oteli'ndeki sohbetimizin sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşçakalın.